أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Yemek için, içmek için yaratılmadık. Yiyeceğiz, içeceğiz ama onun için yaratılmadık. Evlenmek için, doğmak için, doğurmak için de yaratılmadık. O olacak ama onun için yaratılmadık. Köşkler, saraylar yapmak için yaratılmadık. Kusursuz taksılarda keybetmek için de yaratılmadık. Bunlar olacak ama onlar için yaratılmadık. Ya yani ne? Ne için yaratılmadık? Büyük bir iş. Ne o? Kainatı ve bizi yaratan Allah'ı tanımak için ve ona ibadet etmek için, kulluk etmek için yaratılmadık. Lakin biraz hocalar azaldı cemaat için ve azalmaya doğru gidiyor. Bu ne olacak böyle? Hocasız mümkün değil. Mevcil alim ke mevcil alemi. Bir tek alimin ölmesi bütün kainat ölmesi Çünkü İslamiyeti o yaşıyor, yaşıyor, yaşatıyor ve öğretiyor millete. Bir ali i şerif var bu halide. اِنَّ اللّٰهَ لَا يَكْرُدُ الْعِلْمَ اِنْتِزَاءً يَنْتَزِهُمْ Cenab-ı Hak ilmi alacak ama e, bir kocaların kalbini soyup almakla değil. Ya alimleri ahireti alacak. Yani alimler ölecek. İlim de onlarla beraber gitmiş olacak. <laughs> Hatta izâ lem bir alimen. Ne zaman gibi bir alim bırakmayacak yeryüzünde ittekeden nâsı rûsen hale? İnsanlar cahil ve işler. Başkanlar tayin edecekler. Fesuilu. Onlara sual soracak. O reislere hiç elif okumamış, ba okumamış. Ve eftel ilmi, ilim çiz, fetva verecek. Ve dadallu ve adallu. Kendileri de dalalese düşecek. Fetva verecek bir iki de dalalese düşecek. Oraya doğru gidiyor. Milletin derdi para oldu. ilim amel olmadı. Maribetullah milletin derdi kalmadı. Pek az kimselerin kaldı. Bu ne olacak? Ya şimdi bir fesat koptuğu cihanda. hava nefse düştü nas bu anda. Eger alim, eger abid bu şanda. Hadis tefsir fikir kaldı nihanda. Bu nastan ücret et hakkabileri cemai ve Ne diyor bu zat? Bu büyük insan, bu Allah'ın dostu. Ya şimdi bir fesat koptu can. Fesat biliyorsun, selahın ziddidir. Selah da Arapçadır, fesat da Arapçadır. Selah güzelmek, fesat bozulmak. Bir çorba ekşiliği var fesat oldu. Ne Demek ki insanların da böyle bir fesadi vardı. Selahi var. Eğer Kur'an-ı Azimuşşan'ı öğrenirse, Resulullah Efendimiz sünnetini öğrenip yaşarsa, selah. Eğer öğrenmezse veya öğrenmeye amel etmezse fesat. Ya Rabbi tam fesada kavuşmadan bizi al dünyada. Evet ya Rabbi sen ne emredersen olur veyahut bizi vasıfı et ya Rabbi. Bu İslami ilimlerin dirilmesine, yaşamasına vasıfı et bizi ya Rabbi. Yani bizi tutan buna yardım etsin. İlla. Her cins insan hangi kadroda olursa olsun, hangi cemiyete bağlı olursa olsun, İslami yükselmesine illa vasıta olmaya çalışalım.